Barcelona'da fazla forma şansı bulamadan Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ın Türk futbolunun dev kulüplerinden biriyle sözleşme imzalayabileceği konuşuluyor. Trendyol Süper Lig'de liderlik koltuğunda oturan Galatasaray, bir yandan da transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Transfer gündemi oldukça hareketliyken, sarı kırmızılı kulüp adına dikkat çekici bir iddia ortaya atıldı. İngiliz basınında yer alan The Sun'ın haberine göre, adı daha önce de Galatasaray ile anılan İlkay Gündoğan'ın sarı kırmızılı takıma transfer olma ihtimali yeniden gündemde. Haber kaynaklarına göre Galatasaray'ın İlkay Gündoğan'a haftalık yüz elli bin sterlin ödemeyi göze aldığı ve bu transfer için görüşmelere başladığı ifade ediliyor. Bu miktarın yıllık yaklaşık yedi nokta iki milyon sterlin olduğu belirtiliyor. otuz dört yaşındaki oyuncu için bu teklif, futbol kariyerini iki yıl daha uzatma fırsatı sunuyor. Öte yandan Manchester City'de kalması halinde futbolu bırakıp teknik direktör Pep Guardiola'nın ekibinde yer alabileceği de konuşulanlar arasında. Ayrıca haberde çocukluğundan beri Galatasaray taraftarı olarak bilinen İlkay Gündoğan için bu durumun oldukça zor bir karar olduğu da vurgulanıyor.